Arkadaşlar ben Yusuf. Daha doğrusu artık Herobrine.
Bu, bu niye burası?
Vurma dur. Vurma lan vurma.
Aa, vuruyorum.
Ee, şimdi size kendimi gösteriyorum. Hangi tipte olduğumu.
Zaten
Oh, ben o kişiyim. Kudretli Minecraft'ın korkulu rüyası Herobrine.
neden korkulak sen?
Aa! Vurma sana. La vurma dur.
Değilsin tek.
Şimdi zengin diye artistlik taslıyor.
Arkadaşlar bir saniye çünkü ben zırhımı çıkartıyorum. Bakın ben de buyum. Çok iyi.
Nope. Nope ve Herobrine kapışmalarına başlayacağız artık arkadaşlar. Aa, bundan sonra Nope elmas setini falan giyip ancak beni kovalayacak.
Oo, bana niye vuracaksın lan altı çocuğa ya.
Ben Aa, vurmasana vur. Dur vur.
<laughs> Öyle keriz ağa vurma.
Vurma lan. Dur tamam vurma. Ha, şimdi bundan sonra ancak Nope beni kovalayacak. Ben de kaçmaya çalışacağım. Şimdi ona kadar say. Ben hemen kaçacağım.
Tamam defol sen aşağıya.
Oo, ne yapıyorsun? Say.
Vuramıyorum ben.
Sayıyor musun?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on geliyorum.
Gel bakalım.
Dikkatli ol.
Neredesin?
Nereye?
Olamaz.
Oo, aşağı düştüm be.
Oo, beni görebilecek.
Alamaz. Ben noob arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benden daha iyisi yoktur.
Şöyle yapacağım. Beni görmemesi gerek.
Eğer arkadaşlar e, beni görmek istiyorsanız, yani e, eğer bu serinin devamını istiyorsanız o zaman kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Beni görmemesi gerek. Aa, kaç lan. Aa, şimdi bitirdi. Olamaz be.
İşte bu.
La beni yakaladı ama ben yine kaçıyorum.
Uuu, kaçma.
Neredesin? Lay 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 la bak kaledeyim. Oo, ne oldu? Sana popomu gösteriyorum. Al bakalım. Oo, çok sinirlendi geliyor.
beş saniye poponu
Anne niye bu kadar sinirleniyorsun la?
beş saniye sen poponu göstersene az önce. Ama artık geç.
Gördün mü beni?
Evet, evin arkasındasın.
Aa, kaç lan o zaman. Kovalıyor musun beni şimdi? Oo, kovalıyor. <laughs> Lan işimi bitirecek. Lan karşıma çıkma bari hayvan herif. Oo.
Neredeyim ben?
Nasıl ben neredeyim? Oo geliyor. Hocam Nope isminde. Oo! Gördü beni.
<laughs>
Beni bulursa ağzımı yüzümü şom yapar. Hemen şurada kaç.
Gezere lan sana Herobrine, lan daha Herobrine değil misin?
Oo vurma lan. Dur vurma.
Daha Herobrine değil misin sen?
Olamaz be. Olamaz be.
Evet, daha Herobrine değil misin? Sen eşşoğlu.
La Herobrine baba hayatta kaldı. Bak bakalım Nope. Popomu çekiyorum sana.
beş saniye orada kal.
Kalamam. <laughs> Kaçalım. Oh, bir... Oo, geliyor lan.
Geliyorum. Geliyorum.
Lan ağzım burnumu kırmaya geliyor.
Gel buraya.
Kaçalım.
Evet, gel buraya lan, kaçma, gel buraya.
Lan. Lan. Oğlum peşimde.
Şimdi var ya ananı aklım.
Vuracak. Lan dur tamam. Ha, doğrusu peşimde kelime be.
Allah gel buraya. Şu an peşinde değilim.
Kaçmam lazım. Allah.
Peşinde değilim.
Uuu yalan söylüyor. Şimdi hemen labirente kaçıp izimi kaybettirmem lazım. Aynen. Ben neden bunu önceden düşünmüyorum ki? Oo, peşimde.
<laughs> Aa, kuyuya düştüm gibi.
Şimdi. Lan. Yes be. Kuyuya düştü son anda. Şöyle kaç.
E nasıl çıkacağım ben buradan?
Hı, güzel. Hı, tamamdır. Şimdi ismimizi göremiyor çünkü oturduk. Oturmadık, dur.
Yo görüyorum ama.
Uuu, gelme. Aa, gördü beni. Lan labirente kaç. Kaç labirente. Şöyle ne olursun kaç. Oo, şimdi bitiriyor. Oo, kaç. Aa! Aa! Oo, vurdu. <laughs> Olamaz be.
Kaçamadım.
What? Neyse beni yakalayamaz. Neredesin? Yanında doğman olur. Ne ne oldu la? Bak buradayım ben.
Lan be.
Kalenin üstündeyim. Baksana sen bir.
Oradan insen aşağıya.
İnmiyor. Şöyle geçelim.
Ben inmiyorum.
Herobrine'ız top ağzımıza burnumuzu kırıyor la. Bari nop kırmasın la. Pro falan kırsın. Değil mi? Oo! Kaç gel bakalım. Gelemeyeceksin yanıma, ağzını burnunu kıracağım geldiğin anda. Bakalım nop ne yapmayı planlıyor. Oo, blokları boşu boşuna topluyor. Şimdi itersem ağzını burnunu kırmış olurum. Gel bakalım. Senin için her zaman burada olacağım. Gel sen bir. Gel canım. Gel hadi. Oo, geliyor. <laughs> Oo, yere düştü. Ne oldu lan? Olo. Gelemiyor mu? Oo, geliyor. Aha. Ah, ah. Oo. <laughs> Aa, şunu şunu. Tamamdır. Gelemedi. Ne oldu? Popomu çektim, al bakalım. <laughs> Tamamdır. Çok kızdı. Oo, kapıdan girecek. Atla. Atla kaç diyorum. Oo. Kapıdan kaçacağım. Ama peşimde. Oo, geliyor evet peşimde. Lan ne olur gelme. Oo, peşimde.
Gel lan buraya gel lan. Eşşoğlu çıktı artık konuşmuyorum artık.
Oo, lan bari pro peşimde olsun. Bu neden peşimde lan? Şimdi ağzını.
Çünkü senin işini bitirmek için.
Şöyle kaç. Nerede?
Neredesin ya acaba?
Oo, olamaz be. İşimi bitirdi. Oo. Aha. Neredesin? Aa, benim kalemde. Şu çık. O tamamdır. Ben senin kazdığın topraktayım. Toprağın üzerinde. Beni burada asla yakalayamazsın. Bak neredeyim değil mi? Oo! Oo! Beni kırma lan. Kaç şuradan. Oh be. Az daha beni kıracaktın. Şöyle atlasam mı acaba? Oh, kırma lan ne olur. Oh, kırıyor hepsini. Oh, <laughs> buraya çıkmayı planlıyor. Çık bakalım. Cumhurut tadına bak. Oo. Oradan çıkma lan ne olur. Oradan çıkıyor. Oo, çıkma. O olsun burnunla. Oo. Oradan bana nasıl vuruyorsun sen?
Tamamdır. Düşürdük. Oo, düşüremedik daha. Oo, kaç. Atla gitsin. Oh be. Kaçalım şuradan. Adam ağzımızı burnumuzu kıracak. Oo, atladı. Ha, nerede? Oo, hemen karşımızdaymış be.
Gel buraya.
<laughs> Kaç. Ne olur kaç. Aa, karakteri canlandırmak zor.
Aha nereye gittin be? Nereye gittin, öldün mü?
Oo, hemen peşimde, yalan söylüyor arkadaşlar. Siz ona kanmayın. Kaç kaç. Arkamda. Nerede olacaksın? Oo, vurma. Ne olur. Lan. Gel bakalım. Ah, ah, götümü çeviriyorum. Gel bakalım. Oo, geliyor. Nasıl gelecek? Oo, oradan gelme ne olur. Kla. Oo. Oo, öldüm. <laughs> Aa, hemen yanında doğdum.
Gel buraya. <laughs>
Oo, kaçtım. Oo, peşimde. Hani o.
Aa! Kaç kaç.
<laughs> Arkamda hemen. Hanım. Oo!
<laughs> İyi bak babalıydın.
Oo, dur bir tane daha vurma.
Bak babalıydın.
Ne olursun. Ha, bakmamalıydım. Hemen yavaşlattı beni. Ne olursun bir tane daha vurma. Koyuna vurup dikkatini dağıtalım. Oo, peşimde. Oo. Dur lan ne olur vurma. Labirenti sığıracağım.
Aa, labirente gidiyor hayvan.
Oo. Sensin. Hayvan sensin. Kolay gelsin.
Demek öyle o zaman sen gel, kolay gel.
Neredesin? O, tamamdır, izimi kaybettirmeyi başardım. Galiba. Oo, hemen yanındaymış. Aa, kaç lan. Olamaz mı? Hemen yanındaymış. Nasıl göremem ben? Oo, ben demek kaleye sığındım. Şunu da kır artık. Oo, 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 kaç. <laughs> Atladım kaçtım.
Ee.
Biliyor musun? Oo, yukarıdan bak ya. Oo, olamaz. Bakalım neredesin? Oo, oo. Aa, oradan geliyor. Ay, İzimi kaybettirmem lazım.
Aa, nereye gittin be?
Oo, oo, hemen arkamda.
Çok uzaklarda. <laughs>
Kaç lan.
Olamaz.
Kaç. Üç vuruş öldürüyor beni hep. Şuradan mı kaçsaydım? Kaç. Tamamdır. Oo, başa döndük. Tamamdır. Aa, atlattım galiba. Bakalım. Oo, atlatmamışım. Aa. Aa. Atla ne oldu lan? Popom çürüyor. Oo, geliyor.
Poponu çağır, poponu.
Oo, ne olur öldürme. Bir vuruş daha vurursun şimdi biter. Kaç la?
Bir vuruş ha.
Aa, canım doldu. Oo!
Hayır azaldı.
Olamaz, bir tane daha vuramaz. Hayır.
Olamaz, bir çok uzaktayım.
Oh be.
Ben yaklaştım.
Oo, kaç. Zıplamam gerek, daha hızlı koşarım. Hemen peşimde bir. Kaybettim mi izimi? Arkama bakarsam yavaşlarım bakalım. Oo, Geliyormuş. İşini bitireceğim senin.
Vallahi çok yoruldum ben. Ben öldürüyorum. Çok öldürdüm lan seni.
Hela. Oy, kaç labirente. Burada izimi kaybettireceğim. Ha, başka türlü yolu yok. Yoksa kapıda mısın sen? Tamam, kapıda değil. Neredesin? Bir dakika, neredesin? Oo! Oo! Kaç. Gördü beni. Ha, deliriyorum. Kaç. Labirente geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Neredesin Noob? Hı. Oo, girişi tutmuş. Alçak herif. Ört. Aa, güzel. Alçak herif. Kapıyı nasıl tutmuş? Girişi. Daha doğrusu çıkışı değil mi? Neredesin? Şimdi bitireceğim lan. Buradayım. Kovalasana. Aa, tuzağa çekiyor beni. Kaç. Ha, kaçmam lazım. Neden beni kovalayamıyorsun? Kovalasana beni. Adi şerefsiz, yanına gideceğim. Bakalım ne istiyor. Hmm, kovalasa bile bir şey olmaz. Tuzak kuruyor gerçekten belki de. Ama bir şey olmaz. Neredesin? Ne yapıyorsun lan? Aa! Ne yapıyor la? Karşılık versene. Sen çok sinirli biriydin. Karşılık vermiyor. Oo, yumruk yumruğa demek. Gel bakalım. Zırhlı nasıl yeneceğim lan ben bu adamı? Oo, <laughs> kaç lan. Ha, bir bok bilmiyoruz. Kaçalım. Ağzımı burnumu kırıyor. Oo, bak. Peşimde değil. Beni tuzağa çekiyor aklıca. Nereye gidiyorsun la? Gelsene yanıma. Oo, oo, yanımda kaç. Şuraya sığınmaya çalışacağım. Aa, bir tuzak kuracağım. Kerataya saklanmak gerek. Aa, şöyle tamamdır. Aa, olamaz be. İşimi bitirdi. Aa, nasıl işimi bitirirsin sen namussuz? Ha evet arkadaşlar, bugün de Noob ve Herobrine olduk. Noob ve Herobrine olarak türlü türlü kapışmalar yaptık. Aa, ben hep kaçtım, Noob da hep beni kovaladı. Eğer daha fazla böyle kaçma kovalama oyunları istiyorsanız o zaman videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Değil mi lan Noob?
Hela. Ulla çok eğlenceli.
Aha, uçmasana la. Ha neyse. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle ve bye bye.
Bye bye.